Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arka plandan da gördüğünüz gibi bugün muhteşem bir video sizleri bekliyor. Birçoğumuz çok severiz değil mi? Ev değiştirelim, yeni eşyalar alalım, odamızın havası değişsin, ahengi değişsin, içimize böyle farklı bir huzur gelsin, bir şeyler olsun, yenilik isteriz. Ben de onlardan bir tanesiyim. Birkaç ayda bir odayı değiştiriyorum, yeni bir şeyler koyuyorum. Yaptıkça da görüyorsunuz zaten. Yani kadınlar olarak daha çok seviyoruz aslında. Oda değiştirelim, yeni bir şeyler alalım, yeni bir şeyler yapalım ama kendimiz yapalım. <laughs> Oda değişimi, ev değişimi benim izlemekten en keyif aldığım, yapmaktan en çok hoşlandığım uğraşlardan biri. Hatta en başında gelir diyebilirim. Şu bölümde eskiden beri bildiğiniz ilk bölümde sizlere bu çerçevelerin yapımını göstermiştim ilk videomda hatırlarsanız. O zamandan beri hep arkamdalar, sağ olsunlar. <laughs> Arkamda da olmaya devam edecekler. Şu bölüme geldiğimizde yeni bir pano görüyoruz. Bugün size bunun yapımını göstereceğim. Neler kullandım hepsini tek tek gösteriyorum. Nereden aldığım hepsini söylüyorum. Umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz. Umarım kanalıma abone olursunuz. Çünkü ben size daha birçok güzellikler göstermeye, en kolay şekilde nasıl yapacağınızı anlatmaya devam edeceğim. O zaman şimdi izlemeye geçelim değil mi? Haydi bakalım neler yapmışız.
Değişime önce masayı boyayarak başladım. Böyle beyaz, yıpranmış metal bir masam vardı. Bu masayı komple altın yaldızlı boyayla boyuyorum. Yaldızlı boyalar bence mükemmel bir icat. Çok çabuk kuruyor, görüntüsü çok şık, kapatıcılığı gayet iyi. Biliyorsunuz ben de birçok çalışmamda yaldızlı boyalara yer veriyorum. Genelde de sıvı olarak kullanıyorum. Burada da gördüğünüz gibi fırçayla uyguluyorum ve fırça izi de kalmıyor. Daha ne olsun değil mi? Kullanmak için birçok sebep var. Masa zemininde rengi korumak ve kullanım kolaylığı açısından şeffaf kalın bir örtü kullandım. Camın kırılma ihtimalini düşünerek bu PVC'den tercih ettim. Şimdi çok pratik bir yöntem göstereceğim size. Ben bu yöntemi eskiden beri kullanıyorum. Hatta benim uydurduğum bir yöntem bu. Eski bir CD'nin arka tarafına çift taraflı bant yapıştırıyoruz. Ve şunun gibi eski priz oyuklarını gizliyoruz. Ayrıca bant yerine de silikon kullanabilirsiniz. Nasıl fikir ama?
Şimdi panonun yapımına başlıyorum. Kafes teli olarak geçen bu kare kare yeşil teli nalburdan metresini 10 liraya aldım. Benim kullandığım ölçü 80'e 70 santim civarı. Kenarlarını bu ölçüye göre makasla kestim ve yeşil renk kalmayacak şekilde güzelce altın yaldızlı boyayla boyuyorum. Tada! Dört kenarından çiviyle gererek duvara astım. Şimdi de pano üzerinde kullanacağım bazı aparatları boyuyorum. Bu mağaza reyonlarında gördüğümüz askı aparatları ise benim sık gittiğim bir her şeyi satan dükkanların birinde gördüm. Rica ettim ve hediye ettiler sağ olsunlar. Emin değilim ama belki internetteki hırdavat sitelerinde bulunabilir. Bu yuvarlak aparat da hani IKEA kavanozlarının kapaklarında olan metal kısım vardır ya, işte o. S şeklindeki askı aparatlar yine nalburdan. Bu gümüş renkli metal kalemlikleri de Ikea'dan almıştım ama herhangi bir kırtasiyede de bulabilirsiniz. Özellikle bu tel görünümlü kalemliklerden tercih ettim. Çünkü bu tarz panolarda tel sepet görünümünü çok beğeniyorum. Tabii tel sepetlerin fiyatları biraz uçuk olduğundan ben de kendimce böyle ekonomik yoldan bir çözüm buldum. Yine odamda daha önce kullandığım siyah sandalyeyi konseptime uygun olması için beyaza boyuyorum. Önce akrilik boya kullandım gördüğünüz gibi. Plastik kısımlarda iyiydi ama metal kısımlarında ayaklarda çok da başarılı görünmedi bana. O yüzden akrilik boyayı bir kat astar olarak kullandım ve daha sonra üzerine beyaz sprey boya uyguladım. O şekilde çok daha kapatıcı oldu. Tüm yüzeyler için uygulanabilen boyalar var biliyorsunuz. Onlar normal akriliğe göre biraz daha yoğun ve güçlü boyalar oluyor. Onlardan kullanmak belki normal akrilikten daha iyi olabilirdi. Ama ben de beyaz rengi olmadığından tekrar almak istemedim. Elimde olanlarla da başarılı bir sonuç aldığımı söyleyebilirim. Şimdi panoya malzemeleri dizmeye geldi sıra. Telin makasla kesilebildiğini söylemiştim. Burada başka bir askılı kutu için birkaç kare yer açıyorum. Bu beyaz kutu da Ikea'nın uygun ve sade ürünlerinden bir tanesi. Yan tarafta panoya ince bir tel geçirdim. Bu telle de biraz önce boyadığım kalemlikleri panoya sabitliyorum.
Sehpa olarak bir limon kasası kullanıyorum. Bunu da bir marketten rica etmiştim. Onlar da bana 1 lira karşılığında sattılar. Teşekkür ederim. Buna hiçbir işlem uygulamadım. Bu şekilde daha orijinal olacağını düşündüm. Belki üzerinden daha sonra biraz zımpara geçirilebilir. Ortama biraz yeşillik gerekli. Yine önceden alıp kenara attığım eşyalardan biri olan bu çuval bezine kullanılacak bir yer buluyorum. Saksının normal görüntüsünü beğenmedim. Hem kumaş değerlensin hem de saksı daha iyi görünsün diye saksıyı bu kumaşla kaplamaya karar verdim. Kabataslak ölçüleri aldım, kesip biçiyorum. Daha sonra silikon tabancasıyla köşelerinden büzerek saksıya yapıştırıyorum. Sonra da jüt ipiyle etrafından bağladım ve bu kalan dört ucu tekrar iple sararak daha derli toplu bir hale getiriyorum. Saksılara hasır sepetleri koymak son yıllarda çok moda biliyorsunuz. Tam olarak öyle olmasa da o tarzı anımsatan görüntüsüyle yeni saksım benim çok hoşuma gitti.
Led ışıklarım olmazsa olmaz. Onlarsız bir oda düşünemiyorum. Ve son bir dokunuş olarak kasadan yaptığım sehpamın içine birkaç sevdiğim kitap ve dergiyi yerleştirerek yeni köşemi tamamlıyorum. Her zamanki gibi uygun maliyetle modern ve şık tasarımlar yapabileceğimizi sizlere göstermek istedim. Her anını heyecan ve hevesle yaptığım bu alanı her gün görmek beni müthiş mutlu ediyor. Umarım sizler de seversiniz. Ne düşündüğünüzü lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Her zaman çok merak ediyorum çünkü. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki çalışmamızda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.